Dolaşım sistemimizin en önde gelen düşmanları sigara, çevre kirliliği. Şekerli ve yağlı besinleri tercih etmek, günlük egzersizlerden uzaklaşarak kilo almak, kalp ve damar hastalıklarına davetiye çıkartmaktır. Damarların iç çeperleri plak adını verdiğimiz bir maddeyle zamanla kaplanabilir. Şu anki hali öyle dar ki ufak bir kan pıhtısı bile onu tıkamaya yeter. Bu pıhtı nereye tıkarsa sadece o bölgeyi değil, kalbin ondan sonraki bölümünü de kansız bırakır. Bu bir kalp krizidir. Kalbin oksijensiz kaldığı kısım ölümcül bir şekilde cansızlaşır. Kalp hastalıklarının tedavisi konusunda ciddi gelişmeler varsa da en doğrusu sağlıklı bir yaşamla kalbimizi ve damarlarımızı yormamanın yolunu izlemektir.